Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'da hisse başı karı en yüksek olan şirketler. Birinci sırada Ege Enerji var. Ege N 265.49. İkinci sırada Pegasus var. 74.31. Froto geliyor. Üçüncü sırada 63 60.31. Briat 56.80. Doğuş 48.76. Türk Traktör 38.90. Türk Hava Yolları 35.96. Koç Holding 31.49. Alarko 28.15. Evet, bu 9 şirket içerisinde özellikle Türk Hava Yolları ve Koç Holding'in biraz geride kaldığını görüyoruz. Fakat yükselme ihtimali yüksek olan hisseler olarak da gözüküyor arkadaşlar. Hepsi zaten 9'da bildiğiniz BIST 30'un da BIST 100'ün en önemli şirketleri. 2023-03. Evet arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar hepinize.